AK Parti olarak, siyaset kurumu olarak millet iradesine el uzatanlar karşısında hukuku ve demokrasiyi savunmaya devam edeceğimizi, bu uğurda her türlü sıkıntıyı göğüsleyeceğimizi buradan açık açık ifade ediyorum. Millet adına, ülke adına, gelecek adına, demokrasi ve özgürlük adına her türlü senaryonun, her türlü girişimin karşısında dimdik durduk. Bundan sonra da aynı şekilde dimdik durmaya devam edeceğiz. Biz Ankara'nın karanlık tünellerine girmedik, girmiyoruz, girmeyeceğiz. Bizi paçamızdan oralara çekmek istiyorlar. Bizi millete hiçbir faydası olmayan senaryolarına ortak etmek istiyorlar. Bizi gerilim siyasetlerine alet etmek istiyorlar. Biz bunlarda yokuz ve olmayacağız. Ama şunu da altını çizerek ifade ediyorum. Bütün bu kirli senaryolara, bu kirli oyunlara, kirli ilişkilere, hukuk dışı girişimlere karşı da boynumuzu hiçbir zaman bükmedik. Bundan sonra da bükmeyeceğiz. Kendisini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ve millet iradesinin üzerinde görenler, kendisinde böyle bir yetkiyi vehmedenler apaçık gaflet ve dalalet içinde olurlar. Bugün nasıl olsa benim elimde güç var. Unutma, yarın bu güç elinden gidebilir. Bu güç elinden gittiği zaman işte o zaman halk nezdinde nasıl yargılanacaksın, bunun hesabını şimdiden yap. Bu hepimiz için geçerlidir. Sivil diktatörlük diyorlar. Sivil faşizm diyorlar. Tek parti diktatörlüğü, tek adam özlemi diyorlar. Peki soruyorum. Nereden çıktı şimdi bu tartışma? Neden lüzum gördünüz bu iddialara? Merhum Menderes'e, merhum Özal'a karşı yürütülen bu kampanya bugün nereden ısıtılıp Türkiye'nin önüne sürüldü? Arşivlerden bunları çıkardık. Aynı şeyleri merhum Özal'a da söylemişler. Gazetelerin başlıkları aynı. Ve şimdi aynı gazeteler arşivlerini yeniden gündeme getirdiler. Ama biz hiçbir zaman gerilimin taraftarı olmadık. Biz işimize baktık. Türkiye yedi yıl öncesine göre çok daha özgür bir ülke. Biz kendi iktidarımızı kökleştirmenin değil, böyle bir şey asla söz konusu olamaz. Biz halkın iktidarını, milletin egemenliğini kökleştirmenin gayreti içindeyiz. Biz bugün varız, yarın yokuz.
Yarın milletimiz bizden emaneti alır. Biz de baş göz üstüne eder, emaneti sahibine teslim ederiz. Biz de kendimizi tam anlamıyla anlatamamış olabiliriz. Bize oy verenlerin değil, yetmiş iki milyonun hükümetiyiz. yetmiş iki milyon Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının her birinin emanetini taşıyoruz.